Pratik Çözümler kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere Samsung telefonlarda internet paylaşımı, mobil erişim noktası nasıl açılır onu göstereceğim. Hemen ayarlar kısmından nasıl yapıldığını göstereyim. İki tane yolu var. İkisini de göstereceğim. Ayarlara girdik. Burada bağlantılar var. Ona tıklıyoruz. Bağlantıları tıklandıktan sonra mobil erişim noktası ve internet paylaşımı var. Onu tıkladık. Şuradaki en üstteki mobil erişim noktasını açtığınız zaman aktif ediliyor. Wi-Fi'nizin kapalı olması gerekiyor. Yapılandırmak için de üzerine tıklayabilirsiniz. Tıkladık, hemen şebeke adımız gözüküyor. Şifremiz gözüküyor. İstersek şebeke adı ve şifremizi değiştirebiliriz. Onun için de yapılandır dememiz gerekiyor. Yapılandır diyerek buradaki bilgileri istersek kendimize göre değiştirebiliyoruz. İkinci olarak da yukarıdaki menüyü aşağı indirerek buradaki simgelerden mobil erişim noktasını görebilirsiniz. Ona tıklayarak da aktif edebilirsiniz ya da pasif edebilirsiniz. Aynı zamanda mobil veriniz de açık olması gerekiyor ki internetinizi paylaşabilirsiniz. Bu şekilde Samsung telefonlarda internet paylaşımı yapılabilir. Sağlıcakla, hoşça kalın.